Arkadaşlar otuz beş doğu boylamı üzerinde beş tane yer vermişiz. beş tane merkez vermişiz ve şunu sormuşuz. Haritada işaretlenmiş aynı boylam üzerindeki merkezlerden hangisinde yirmi bir Haziran'da güneş diğer merkezlere göre erken doğar, daha geç batar? Şimdi coğrafi, yani coğrafyada coğrafi anlama lazım. Coğrafi anlama dediğim şey şu. Coğrafya olarak yazılan bir şeyi daha iyi anlayacağız. Bu ne demek istiyor bana? Kısaltarak anlayacağım. Şimdi güneş bir yerde erken doğsa, geç batsa ne uzun olur? Umut ne uzun olur? Güneş erken doğdu, geç battı. Ne uzun olur? Güneşi gördüğümüz zaman uzun olur değil mi? Yani ne uzun olur? Gündüz uzun olur. Aslında bu soru bana şunu soruyor. Güneş erken doğar, geç batar. Hangisinde güneş erken doğar, geç batar diyorsa hangisinde gündüz uzun olur diyor. Bak buradan hemen bir daha Türkçeleştirme diyorum ben buna. Kısaltarak e, anlamaya çalışın. Gündüzün hangisinde uzun olduğunu soruyor. Peki ben ne yapıyordum? Y K yapıyordum. İlkbahar yaz, kuzeyde gündüz uzun. Sonbahar kış, güneyde gündüz uzun. Bu kadar. E, Haziran ayı ne ayı burada? İlkbahar yaz ayı, değil mi? E, dolayısıyla arkadaşlar Haziran'da güneş hangisinde erken doğar, geç batar? Nisan'da ya da Mayıs'ta ya da Temmuz'da fark etmez. İlkbahar yaz aylarının hepsinde aynı boylam üzerinde kuzeyde gündüz uzundur. Dolayısıyla gündüzü en uzun olan beş oldu. Yanıtımız Edirne oldu arkadaşlar.